Sakat kaldı. Acılar o zaman başladı. İtilip kakılmak neymiş gördüm. Ve güçlü olmaya yemin ettim.
Seni çok iyi anlıyorum. Yüreğinde büyük bir hınç var.
Evet, var.
Yırtıcı bir kaplan gibisin şu anda. Düşmanın olmak istemem.
Düşmanımızsın sen. Hayatımı mahveden adamsın.
Anlayamadım. Bu ne demek oluyor?
Baba, gelebilirsin artık. Hatırladın mı babamı? Onu sen kötürüm ettin. Hayatımızı zindana çevirdin. Şimdi bunu canınla ödeyeceksin.
Bir kadına kurşun sıkacak kadar kalleş değilim. Hadi vur. Hıncını aldın mı güzel kız? Yıkılan hayallerin kurtuldu mu? Hadi devam et. Babam bu işi çok iyi bilirdi. Baban nasıl adam öldürülür anlatmadı mı sana? Örgütün başı olduğunu söylemedi mi? Yaşadığınız o güzel hayatın, pahalı okulların parası nereden geliyor diye sordun mu hiç? Artık sorma güzel kız. Çünkü çok geç.
Doğru mu baba? Söyledikleri doğru mu? Sen de mi bir katilsin? Yalvarırım söyle baba!